Merhabalar hanımlar, Cemre İğne Oyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için son zamanların çok beğenilen modellerinden bir tanesini hazırlamaya çalıştım. Çok güzel, harika bir model oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olarak zil işaretine de tıklarsanız bundan sonraki yükleyeceğim videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı izleyerek ve beğenerek kanalıma destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İp numaralarımızla başlayalım. 300 numara krem tonlarında ipim. Kiremit rengi ipim var. Kiremit olarak geçiyor numarası. Açık pembe ipim 605 numara. Koyu pembe ipim de 607 numara. Modelim de şu şekilde arkadaşlar. Böyle çok hoş duran çift renkli yapılan bir model. Açıklı koyulu renklerde. Gerçekten çok hoş duran bir model oldu. Ara modelimizin yapılışıyla başlayalım arkadaşlar. Modelimiz neredeyse tamamen sinek kanadından oluşan bir model arkadaşlar. Yapılışı kolay ama tabii ki biraz uğraştırıcı. Ara kısmına minik sinek kanatları yaptım arkadaşlar. Şöyle zürafamın üstüne geçerek bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepe kısmına çıkarak tekrar aynı halkamın içerisine iniyorum. Modelimizle uyumlu güzel bir ara model arkadaşlar.
Şu an sadece model çıkardığım için arkadaşlar 5 tane yeterli. Siz istediğiniz sayıda ayarlayabilirsiniz. Sonrasında modelime geçerken şöyle 5-6 tane de boş zürafa yapacağım. 6 tane zürafa yaptım. Sonrasında bir zürafamı boş bırakarak diğerine batıyorum. Burada bir tane halka oluşturuyorum. Halkamın içerisine yapraklarımı yapacağım. Şöyle halkamın başına ipimi atıyorum. Bir tane pırpırla başladım. Şöyle tepe kısmına çıkıp tekrar halkamın içerisine inerek bu işlemi 4 kere yapacağım arkadaşlar. Ve bir sinek kanadı oluşturacağım. Bu şekilde 3 tane sinek kanadı yapacağım buraya. İkinci sinek kanadımızı da yaptık.
Arkadaşlar bu arada izlerken videomu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Beğenen ve izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Yaprak kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Tamamen sinek kanadından oluşan böyle 3 tane sinek kanadından oluşuyor. Çiçeğimize başlarken arkadaşlar bu halkamızı yaptığımız zürafaları kullanacağız tekrar. Şöyle yaprağımı bu tarafa yatırdım yazmama doğru. Yaprağım için kullandığım zürafalarıma tekrar batıyorum. Yine bir tane halka oluşturuyorum şöyle. Halkamın başına geçiyorum arkadaşlar. İpimi geçirdim ve bir tane pırpır yaparak başlıyorum. Pırpırımın tepesine çıkarak tekrar aşağı ineceğim. Bir tane böyle minik sinek kanadım olacak. Bunun gibi 9 tane sinek kanadı yaparak devam edeceğim.
Bu şekilde 9 taneye tamamladım. Açık renk olan ipimi aldım. İlk sinek kanadımın tepesine tutturuyorum. Buraya da bir tane aynı şekilde sinek kanadı yapacağım. Hemen yanındaki sinek kanadıma geçiyorum. Ama burada böyle çok minik ipimi boşluk bırakarak geçiyorum. Yapılışı da oldukça zevkli bir model arkadaşlar. Dediğim gibi tamamen sinek kanadından oluşan bir model neredeyse. Ara boşluğunu istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Benimki şu an biraz sık oluyor. Model gösterme amaçlı yaptığım için. Arkadaşlar bir de fiyat bilgisi soranlar oluyor. Ben tek tek fiyat bilgisi vermiyorum. Ama modellerim biriktikçe yaptığım tüm modellerin böyle örnek mendilimden tek tek fiyatlarını toplu bir şekilde bir videoda birleştiriyorum. O şekilde fiyat bilgisi veriyorum. Yani tabii ki ortalama fiyat bilgileri veriyorum.
Fiyat bilgisi videolarımdan izleyebilirsiniz merak edenler için. Bu kısmında yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ikinci katımızda bu şekilde devam ediyor. Bu kısmı da bu şekilde tamamladım. Tekrar koyu renk ipimi aldım. Bu arasında bıraktığım boşluktan sabitliyorum ipimi. Buraya da aynı şekilde bu minik sinek kanatlarından yaparak başlıyorum. Hemen ikinci boşluğuma batıyorum. İpim arkasında kalıyor arkadaşlar. Yani tek tek yapmıyorum bu kısmı. İpim bu şekilde arkasında.
Harika bir model oluyor arkadaşlar. Ben de çok beğenerek yapıyorum gerçekten. Yazmalarda çok çok hoş duracak bir model. Yeni ve farklı model sevenler için güzel bir öneri olur umarım. Bu kısmı da tamamladık arkadaşlar. Şöyle orta kısmına bir tane süs yapacağım. Ortada kalan pırpırıma ipimi sabitliyorum. 3 tane pırpır yapacağım buraya. Ben açık tonda kullandığım ipimi burada kullandım. İsterseniz sarı veya beyaz yazmanızın desenlerine göre farklı bir ip de kullanabilirsiniz. Böyle çok hoş duran bir model oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Modellerimin detaylı resimlerini Cemre İğne Oyası Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Ayrıca videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü beğeni sayısına göre videolarımız öne çıkıyor. Daha çok kişiye ulaşıyor. Ayrıca paylaşabilirsiniz videolarımı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.